Biraz zedelenen imajımızı da düzeltebileceğiz. Çünkü hani Türkiye'nin yeri çok önemli. Gerçekten de hani dünyanın tam ortasında yer alıyoruz gibi. Her yerden direkt uçuşlarla buraya gelinebiliyor. İstanbul çok avantajlı. Çok bilinirliği çok fazla. Amerika tarafında olmasa da hani oraya biraz daha bir kendimizi tanıtmamız lazım. Yani biz sağlık turizmi acentesi olarak en zorlandığımız konulardan biri bizi bilmeyen ülkelere kendimizi tanıtıp oradan hasta çekebilmek ki çok büyük pazarlarda kaçırdığımıza inanıyorum.
Evet. Evet. Peki şu anda siz tabii bağlantılar yapıyorsunuz yurt dışıyla, Avrupa ve Orta Doğu ülkeleriyle. Nasıl bakılıyor Türkiye'ye sağlık turizmi açısından?
Sağlık turizmi açısından bizi bilenler de var, bilmeyenler de var. Bir şekilde daha önce bize turist olarak gelen insanlar bizi hani orada yaşadıklarıyla, orada işte başlarına gelen herhangi bir sağlık sorunlarının giderilmesiyle ne kadar ileri bir teknolojiye, ne kadar iyi hekimlere sahip olduğumuzu bir şekilde görmüşler ve bu ağızdan ağza yayılan bir şey. Ama onun dışında hiç görmemiş, gelmemiş, işte Türkiye'nin yerini bile bilmeyen çok insan var. Özellikle işte deniz ötesi, okyanus ötesi dediğimiz Amerika, Kanada tarafında, Avustralya'da. Hani oradaki yaşayan Türklere rastlamamış, hiç Türk münasebeti olmamış, Türkiye'ye hiç gelmemiş, hani Avrupa'nın neresinde değil de Arap ülkelerinin arasında bir yerde bizi konuşlandıran insanlar bize bir geriden bakıyorlar ve hani bizim sahip olduğumuz değerleri bilemiyorlar. İşte orada biz çok büyük bir dezavantaj yaşıyoruz. Çünkü asıl büyük pazarlar da orada. Onlar çünkü çok büyük bir pazar Güney Amerika'ya, Asya'ya kayıyor. Oysa ki bize de bir direkt uçuşta gelebiliyorlar. Neredeyse aynı mesafedeyiz. Dünyanın iki değişik tarafını geçiyorlar. Hani o tarafa gitmektense bize gelebilirler. Bizim bunu ülke stratejisi olarak görüp, ülkeyi konuşlandırıp onun pazarlamasını Sağlık Bakanlığı, Kültür Turizm Bakanlığı ile yapıp ondan sonra oralara açılma şansımız var.
Evet, evet. Peki bize zaman ayırdığınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Türkiye için yapmış olduğunuz bu çalışmalarda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Barbaros Bey, Permak kuruluşundan bahseder misiniz?
Permak yaklaşık 35 senelik bir firma, aile firması. Faaliyet konuları ağırlıklı olarak tüm yıkama teknolojileri. Tekstil ağırlıklı çalışıyoruz %90. Tekstil temizleme. Endüstriyel çamaşırhane tesisleri ve kuru temizleme sistemleri ana faaliyet konularımız. Bunlarla ilgili Çok küçük tesislerden tam otomasyona sahip, çok yüksek kapasiteli fabrika türü yapılara kadar her türlü tesisi kendi bünyemizde gerçekleştiriyoruz. Kurulum, montaj, satış sonrası hizmetler dahil olmak üzere ve başlangıçtaki mühendislik hizmetleri, planlaması, projelendirilmesi, analiz çalışmalarıyla entegre çözümler sunabilen bir firma Permak.
Çizgi Medikal, biz 2005 yılında bir arkadaşımız vasıtasıyla Çizgi Medikal'le tanıştık. 2005 yılında devraldık ama Çizgi Medikal'ın geçmişi 1995 yılına dayanıyor. O yıldan bu yıla hizmet eden, sağlık çalışanlarının güzel giyinmesini sağlayan, onları şık, daha böyle çalıştığı ortamda karizmatik, güzel gösteren bir üniforma firması ve bu konuda da başarısını ilk başladığı günden itibaren devam ettiren ve başarısını her geçen gün daha da artıran bir firma.
Evet. Kuruluş yılından bugüne kadar nereden nereye geldiniz? Yani kaç metrekarede başladı? Şu andaki durumunuz nasıl?
Çizgi Medikal'i biz 2005 yılında devraldığımızda fason üretim yaptıran ve bunu araçlarla pazarlayan bir firmaydı. Biz 2005 yılında Çizgi Medikal'le tanıştıktan sonra bunu internet üzerinden satış yapan bir firma haline getirdik. O dönem 35 metrekare bir alanda imalata başladık. İki makinayla, iki makine büyütüyle, kız kardeşim ve eşimle çıkmış olduğumuz yolculukta bugün 2100 metrekarelik bir alanda üretim yapan, bunu Türkiye'nin her yerine, hatta yurt dışına gönderen bir firma haline geldik. Başarımız tamamen birlikte çalışmak, birbirimize güvenmek, yaptığımız işte kaliteli işe önem vermek, müşterilerimizi dinlemek, onların istediklerini hayata geçirmekle sağladık.
Evet.
Tabii ki. 2000 yılında kurulduk. Biz mimari bir ekibiz. Aynı zamanda dekorasyon ve mimarlık hizmetlerinden sonra bu yönde çalışmaya karar verdik. <clears throat> Öncelikle yurt dışından getiriyorduk ürünlerimizi. Daha sonra Türkiye'de üretme kararı aldık. Ve yönlendirme konusunda özellikle hastanelerin talepleri doğrultusunda imalatları hızlandırdık. Çeşitli ürünler çıkarıyoruz. Onların talepleri doğrultusunda onlara uygun olacak ürünler. Mıknatıslı bir takım ürünler çıkardık son 3-4 sene içinde. Bayağı da beğenildi ürün. Şu anda da özel sektörde özel hastanelerin büyük bir çoğunluğu bunu kullanıyor. Çok iyi referanslarımız var bu konuda, memnunuz beraber çalışmaktan.
Tabii ki. Özel ve kamu kuruluşlarının büro ve AVM'den tutun birçok binalarındaki iç yönlendirme sistemlerini yapıyoruz. Bu iç yönlendirme sistemlerini yaparken İlk hedefimiz kaliteli, hızlı ve standarda bağlı ürünler yapmak istiyoruz. Çünkü bizim imalatımızın aşamalarında uzun bir süreç oluyor. Genelde de piyasada pek bilinmeyen bir sektörüz. Reklamcılar piyasasından sadece bir tabela, dış mekan sistemler olarak algılanıyor. Ama bizim sistemimizde iç mekan olarak yaptığımız imalatlardaki en küçük bir yazı, yani 8 milimlik bir yazı mesela kullanabiliyoruz. Bunun imalat aşamasındaki işte folyonun ayıklanması, çıkması, yapıştırılması hepsi bunun ayrı birer detay olarak algılamamız gerekiyor. Ama bu tabii bizim reklam sektöründe zaten belli bir kapasitede insanlar yok. Bunun bir eğitimi yok. Ama biz kendi bünyemizde çalıştığımız insanlara kendimiz eğitim veriyoruz ve bu eğitimi vererek yaptığımız işin kaliteli çıkmasını, kaliteliyle sonuçlanmasını hedefliyoruz bunda. Türkiye'deki ve hatta hedefimiz tabii dünya ülkeleriyle bu şekilde çalışıyoruz. Hedefimiz bizim bu imalatı yaparken bu standartlara bağladıktan sonra işte bir uluslararası standart bir kapı panosunun montaj detayına varana kadar, mesela bu 1.65'tir ama birçok reklamcı bunu gelişigüzel kafasına göre 1,5 metreden veya işte 1.85, 1.90'dan da takabiliyor. Bu istenilen sonucu elde etmesini engelliyor. Bununla beraber imalatlarla ilgili belirli bir düzen olması gerekiyor. Bununla da iç yönlendirmede işte ihtiyaç nedir? Mesela birçok firma Ar-Ge kurarken belli bir bütçe harcıyor. Biz Ar-Ge'mizi daha çok çalıştığımız firmalar üzerinde kururuz. İlk önce hani deneme yanılma yöntemiyle bir ürün yeni çıkardığımızda bu tepkisel olarak olumlu olumsuz ne şekilde bir sonuç elde eder? İlk önce bu müşterimiz üzerinde deniyoruz ve direkt olarak gerekirse ücretsiz yapılıyor bu.
2010 yılında İstanbul'da faaliyetimize başladık. 12 yıldır sektörün içindeyiz. 2010 yılında yeni bir oluşumla, yeni bir tasarımla sektöre girdik. Amacımız Avrupa kalitesinde cihazlar imal ederek hem Türkiye pazarına hem de Avrupa'ya hitap etmek. Bizim uzmanlığımız bu konu üzerine. Sadece ultrasonik yıkama cihazları imal ediyoruz. Şu anda Türkiye pazarında önemli firmalarla çalışıyoruz. Önümüzdeki yıllarda da pazarlamayı daha kuvvetli hale getirerek Avrupa pazarına açılmayı hedefliyoruz.
Evet. Türk ürünleriyle Avrupa'daki ürünleri kıyasladığımızda sektörünüzdeki biri olarak Türkiye piyasasını nerede görüyorsunuz? Ürün kıyaslamasına bak.
Türkiye piyasası teknik olarak gerçekçi konuşmak gerekirse Avrupa'nın biraz daha gerisinde. Ama hızlı bir ilerleyiş var. Arayı hızlı şekilde kapatıyor. Avrupa'daki firmalar genelde 50 yıllık, 60 yıllık, 70 yıllık çok uzun süreli deneyimleri var teknik konuda. Dolayısıyla Türkiye bu konuda birazcık geç kaldı ama arayı hızla kapatıyor. Biz de bunlardan birisiyiz. Hızlı bir ilerleyişi var.
Biz bir adım geride gibiyiz şu anda. Bunun dışında fiyat rekabetimiz çok yüksek. Avrupa ürünlere kıyasla Türkiye'de üretilen bir ürün yarı fiyatına veya yarı fiyatından daha az bir meblağa satılabiliyor. Dolayısıyla bu açıdan çok kuvvetliyiz. Tekniğimizi de biraz daha geliştirirsek kesinlikle çok daha başarılı olacaktır Türkiye.
Evet. Orta Doğu ülkelerine ihracatınız var mı? Bu konuda ne tür, hani şu an savaş olduğu için soruyorum. Buna yönelik çalışmalarınız var mı?
Evet, şu anda dolaylı yoldan alıp bizden ürün alıp oraya satan müşterilerimiz var. Biz henüz direkt olarak girmedik. Ama tabii önemli hedeflerimiz arasında, önümüzdeki yıllar arasında Orta Doğu'yu da kesinlikle düşünüyoruz.
Evet. Biraz da bize ürün yelpazenizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki biz ultrasonik yıkama cihazları imal ediyoruz. Dezenfeksiyon amaçlı kullanılıyor hastanelerde. Uzmanlığımız bu konu ve sadece bu cihazları imal ediyoruz. 4 litrelik minimum kapasiteden başlıyor. 1 ton veya 1,5 tonluk kapasitelere kadar çıkabiliyoruz. Çok çeşitli.
Evet. Evet.
Yani butik projelerimiz var. Gelen talep üzerine çeşitli ebatlarda ürünler üretebiliyoruz.
Evet. Son olarak Anver Elektronik'in bundan sonraki süreçteki hedeflerinden bahsedebilir misiniz?
Evet, şu anda biraz evvel bahsettiğim gibi ürünümüzü bir adım daha yukarıya çıkartıp Avrupa pazarına sokup Avrupa'da bu konuda ismi ilk 5 listesine girebilecek bir firma kurmak istiyoruz, ilerletmek istiyoruz. Önemli hedefimiz bu. Bunun dışında da ürün gamımızı genişleterek farklı sektörlerde de adımızı duyurmak istiyoruz.
Pırımlar refakatçi koltukları ne zaman nerede kuruldu? Hizmetlerinizden bahseder misiniz?
Tabii. Merhaba, ismim Ömer Tarım. Pırımlar Refakatçi Koltukları 2000 yılında İstanbul'da kuruldu. Daha önce Ankara'da bu işi yapıyorduk fakat refakatçi koltukları olarak değil, İstanbul'da refakatçi koltukları üzerine odaklandık. Pırımlar refakatçi koltuklarını üretiyoruz. Bizim iddiamız Pırımlar refakatçi koltuklarını kurarken herkes refakatçi koltuğu yapıyor. Ama biz dünyanın en sağlam refakatçi koltuğunu yapıyoruz. Bu konuda da iddialıyız. Dünyadaki en sağlam refakatçi koltuklarını şu anda Pırımlar refakatçi koltukları olarak üretiyoruz.
Yöntime ilk olarak ne zaman, nerede kuruldu ve çalışmalarınızdan bize bahsedebilir misiniz?
Yöntime 2001 yılında Erzurum'da kuruldu. Erzurum'da bir fabrikamız var. Orada çalışmalarımız devam ediyor. Merkezimiz de Erzurum'da. Sonra bundan 5 yıl önce İstanbul'da bir şube açtık. Çalışmalarımıza şubemizden devam ediyoruz. İstanbul'da olmamızın maksadı ihracattan daha kolay olduğuna inandığımız için ve zaten öyle. Ve burada birçok fuara katılıyoruz. Yurt dışı ve yurt içi. Bunlardan da müşterilerle tanışmış, ürün satmış oluyoruz.
Özellikle mobilya sektörü açısından değerlendirme yaparsak, mobilyacılara yönelik olarak çalışmalarınız var mı? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii kurumsal büyük mobilya firmalarının da zaman zaman işlerini yapıyoruz. Tabelalarını, bina giydirme işlerini, totemlerini falan yapıyoruz. Bina içi yönlendirmelerini yapıyoruz. Çok da memnunlar. Güzel şeyler oluyor. İhracatı artırmak gayreti içindeyiz. Bunun için de fuarlara katılıyoruz. Ürünlerimizi anlatıyoruz yabancı müşterilerimize. 2015 yılı hem Türkiye için hem de ihracat yapan firmalar için çok iyi olacağına inanıyorum.
Sartaş Boya 1980 yılında Küçük Bakkalköy'de kuruldu. Su bazlı inşaat boyaları ve endüstriyel boyalar grubunda 1980 yılından bu yana faaliyetlerini devam ettirmekte.
Evet. Biraz bize ürün yelpazenizden bahsedebilir misiniz?
Ürün yelpazemizde 60'a yakın ürün çeşidimiz var. Su bazlı iç cephe ve dış cephe boyaları, endüstriyel boyalar, sentetik boyalar ve son olarak da ürün portföyümüze kattığımız, geçen yıl ürün portföyümüze kattığımız su bazlı antibakteriyel boyayı sayabiliriz.
Peki özellikle yani gerek hastanelerde gerekse diğer iş yerlerinde, fabrikalarda antibakteriyel boyanın kullanılmasının faydalarından biraz bize bahsedebilir misiniz?
Tabii ki konuyu açmak gerekirse 2009 yılında Sağlık Bakanlığı'nın Avrupa Birliği yönetmeliklerini kabul etmesiyle birlikte biyosidal ürün yönetmeliği de devreye girmiştir. Yönetmelik doğrultusunda da 2010 yılından bu yana çalışmalarını, Ar-Ge çalışmalarını sürdürdüğümüz antibakteriyel hastane boyası Sağlık Bakanlığı'nın da gözetiminde ilgili testler yapılarak hastanelerde çokça yaşayan ve konaklayan insan sağlığına da ciddi zararları olabilen 9 adet çok tehlikeli bakteri %99.9 oranında öldürdüğü kanıtlanarak Sağlık Bakanlığı'nca biyosidal ürün ruhsatnamesi almaya hak kazanmış bulunmaktayız. Ürünümüzün avantajlarını saymak gerekirse bir inşaat, bir binanın %70'inin duvarlardan oluştuğunu varsayarsak bu konuda hastanelerde ve gıda üretim tesislerinde çeşitli sorunlar vardı. Biz ürünümüzde bu sorunları %70 oranında azalttığımızı düşünüyoruz. Ve hastanelerde yaşayan bu bakterileri tamamen yok ederek insan sağlığına da katkıda bulunduğumuzu düşünüyoruz.
2015 ve sonrasındaki hedeflerinizden de kısaca bahsedebilir misiniz?
Sartaş Boya olarak şu anda tüm Türkiye ve 11 ülkeye ihracat yapmaktayız. 2015 yılında da yine hem ülkemize hizmeti devam ettirmeyi hedefliyoruz. Aynı zamanda da ihracat yaptığımız ülkelerin sayısını arttırmayı hedefliyoruz. Bilindiği gibi dünyanın birçok ülkesinde Ebola ve benzeri bakterilerle ilgili sıkıntılar yaşanmakta. Bu ülkelere de ürünümüzle faydalı olmayı hedefliyoruz.
Bize zaman ayırdığınız için Sartaş ailesine teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağlık.